Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Berkay. Bugünkü videoda sizlere arkadaşlar geçenki videomda sizlere biliyorsunuz ki link kısaltmayı gösterdim. Ücretsiz bir şekilde uzun linklerden kurtulup kısa linkler e, paylaşabilirdik. Bazı kişilere gönderebilirdik. Kısa bir şekilde gönderebilirdik. Şimdi de hem kısaltma işlemi yapacağız. Yani kısaltma link işlemini yine uygulayacağız. Yalnız bundan bir gelir elde edebileceğiz. Bu şimdi bazılarınızda sorular oluyor. Şöyle bir soru: aylık ne gelir, haftada ne gelir, günlük ne gelir? Bu arkadaşlar tıklama sayısına göre. Şimdi ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tarayıcınıza T R link yazarak ilk önce taratın. Karşınıza zaten T R link, link kısalt, para kazan, Papara ile anlık ödeme al diyor. Buraya giriyoruz. Aşağıda linkini bırakacağım. Burada arkadaşlar giriş veya kayıt olmanız lazım. Giriş yap diyeceğim ben. Kayıt olmak için de zaten çok basit. Kayıt ol, kayıt ol butonuna basıyorsunuz ve bazı bilgiler istiyor. Kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifrenizi ve bir daha şifre istiyor. Gireceğiniz şifreyi yenilem, doğrulamak için pardon. Ve benim ki sizin robot olmadığınızı burada doğruladıktan sonra işleminiz bitiyor. Şimdi ben giriş yapacağım ve sonradan geleceğim. Hep beraber T R Link'ten para kazanalım. Biraz bekleyin sadece. Evet arkadaşlar, ben şu anda girişimi yaptım. Ve girişi yaptıktan sonra burada diyor ki T R Link bakiyeniz bir başka T R Link kullanıcısına gönderebilirsiniz. Detaylı bilgi için buraya tıklayabilirsiniz diyor. Ben T R Link'ten kazandığım parayı istersem başka bir kişiye gönderebilirim. Bu siteyi fazlaca kullanmadığım için sadece iki üç kişi pardon bir iki kişi tıklaması ile bu kadar gelir elde ettim. Yani iki kuruş. Şimdi bu para size fazla gelmeyebilir. Ama ileride ben size T R Link'ten nasıl fazla fazla paralar kazanabiliriz onlardan bahsedeceğim. Yani T R Link yardımı ile burayı elli lira, yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira, belki iki bin, belki beş bin liraya kadar çıkarma şansımız olacak. Şimdi bazılarınıza şu soru geliyor. Bu kadar kolaysa para kazanmak, insanlar niye o kadar aylarca çalışıyor, bu kadar para kazanamıyor? Şimdi şöyledir. Arkadaşlar bazı işler, işlerin basit yönleri, bazı işlerin de zor yönleri olur. Tabii ki de doğru söylüyorsunuz. Belki biz aylık burada iki bin beş yüz lira bir asgari ücret parası kadar kazanamayabiliriz ama en azından iki yüz üç yüz lira aylık cebimize para gelebilir. Bu da sizlere bir katkı sağlar. beş yüz lira gelse aylıkta iki bin beş yüz lira bir asgari ücret alsanız, diyelim ki ortalama söylüyorum ben size, neredeyse evinize üç bin liraya yakın bir para gelir. E bu sizden yani T R Link'ten kazanacağınız para sizlere uçan bir para olur. Şimdi şöyle ki bedavadan para kazanacaksınız. Başka işlem yapmayacaksınız. Burada keyfi çalışacaksınız. Belki bir işiniz olabilir ama burada keyfi iş yapacağız. Şimdi nasıl yapabiliriz? Ondan bahsedeceğim.
Şimdi bir tane link atalım. Mesela ee, Canva. Canva uygulamasını bazılarınız bilir. Zaten sizlere de tanıttım, kanalımda var. İsteyenler kanalımı ziyaret ederek Canva neymiş öğrenebilir. Canva'nın linki arkadaşlar. Mesela uzun değil ama yine de kısaltmak, kısaltmak isteyebiliriz. Kopyalayalım biz. Ee, şimdi kopyaladık linkimizi. Buraya geldik. Burada bugün kazanacağımız paraları gösteriyor. Ee, kazanacağımız ne kadar para olursa o gösterecek. Ve burada istatistik bölümde var. Şimdi biz burada yapma, yapmamız gereken işlem şu. Kopyaladığımız linki buraya yapıştırmak ve istersek takma at, yani opsiyonel olarak takma at. Yani şöyle ki e, mesela buraya K Y dersem bana K Y olarak çıkartır. T R link olarak çıkartmaz. Ben bunu istemiyorum. Trafik kategorinizi seçin. Bu neyle ilgili diyor. Yani o link göndereceğin link diyor neyle ilgili diyor. Ben diğer diyorum. Bunlarla hiç bilgisi yok. Kısaltmak istediğimi belirtip kısalt butonuna basıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi kısaltma linkimiz geldi. Ve bunu kopyalıyorum. Ve herhangi bir sekmeye kendim e, bunu açıyorum. Yapıştırdım ve açacağım. Şimdi arkadaşlar Canva'ya zaten bağlayacak ama reklamlar ile bağlayacak. T R linkin amacı da bu. Sizlere reklam veriyor ve bu reklamlar ile para kazanıyorsunuz. Bu, bu linki istediğiniz bir yere paylaşabilir ve istediğiniz bir arkadaşınız, kuzeniniz, akrabanız herhangi bir kişiye gönderebilirsiniz. Şu an e, mesela bayramdaydık. Bayramda mesela bu işlemi yapıp işte mesela akrabalarınıza e, bu linki atabilir. Mesela onlar da hani bayramımı kutluyor gibisinden tıklayabilir. Belki sizler de o şekilde biraz para kazanabilirsiniz. Şimdi ben e, linkimizi at, a, başlatıyorum pardon. Şimdi <clears throat> pardon. Burada arkadaşlar tabii ki de sapık sapık reklamlar çıkabiliyor. Kusura bakmayın onun için. Biz linke git diyoruz. Ve sizlere herhangi bir link gelecek. Tabii ki de bunu kapatacaksınız. Bir daha döndürecek yine bu linke. Biz yine linke git diyoruz. Ve bunu görmüş olduğunuz gibi Canva geliyor. Burada beklemenizin amacı yok. Canva burada mevcut zaten. Canva'mız geldi. Yani bizim amacımız zaten Canva'ya ulaşmaktı. T R link'le ulaştık. Şimdi burayı yenileyelim bakalım paramız gelecek mi? Benden para gelebilir. Evet. Görmüş olduğunuz arkadaşlar bugünlük kazancımız on beş kuruş olduğunu belirtti. Burada on beş T L diyor ama bu K, e, C P M buna göre bir para o. Yani bizim kazancımız şu anda on beş kuruş. Burada referans kazancımız var. Bu referans kazancımız doğru değildir. Bizim kazancımız budur.
Ee, şimdi on her gün silin diyor. Evet, doğru söylüyorsunuz ama bizim burada günlük istatistiklerimiz var ve kazancımız var. Ee, zaten trend linkleri de sizlere gösteriyor burada. İleride arkadaşlar zaten ne kadar fazla para kazanacağımızı göstereceğim. Burada ne kadar kaç kişi sizin linkinize tıkladığı da gözüküyor. Onları da belirtmiş olayım. Bugünlük video bu kadar da ileride, e, T R Link'ten daha fazla paralar nasıl kazanabiliriz onlardan bahsedeceğim. Evde oturarak zaten biliyorsunuz işlerimize gidemiyoruz, sokağa çıkamıyoruz. E, haftada sadece üç dört gün bir sokağa çıkma, hatta iki günlük bir sokağa çıkma günümüz oluyor. Ve bu günlerimizde hani dışarıda olamadığımız için evlerdeyiz ve evlerde de arkadaşlar T R Link'ten bir gelir elde edebiliriz. Sizler de bu şekilde para geliri elde etmek isterseniz T R Link'ini öneririm. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olarak ve videoya like atarak bana destek çıkabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Lütfen yorumlara istediğiniz herhangi bir video olur. Bana söyleyebileceğiniz işte mesela mikrofon kötü geliyor, kamera için kötü gibisinden herhangi bir başka bir yorum el, e, belirtirseniz sevinirim. Bugünlük video bu kadardı. Desteklerinizi bekliyorum.